Merhaba arkadaşlar, bugün gıda sanayi sektörünün en iyi performans gösterme potansiyeli olan şirketini açıklıyorum. Öncesinde bakalım hangi şirket hangi alanda daha başarılı olmuş inceleyelim. Örneğin Frigo şirketimiz yurt dışı satışlar konusunda daha başarılı. Banvit şirketimiz ertelenmiş vergi varlığı konusunda daha başarılı. Anadolu Efes şirketimiz maddi olmayan duran varlıklar konusunda daha başarılı. Kütahya Şeker ise pazarlama, satış, dağıtım giderleri konusunda sektörün diğer oyuncularına göre daha az bir maliyeti var. Bir diğer yandan Elit şirketimiz hem satış maliyeti hem genel yönetim giderleri konusunda daha başarılı imiş. Selva yabancı para pozisyonları, Tukas kullanım hakkı varlıkları konusunda daha başarılı. Fada ise yatırım amaçlı gayrimenkuller konusunda sektörün diğer oyuncularına göre daha başarılı. Peki genel puan durumuna bakalım. Gördüğümüz üzere dostlar, Tukas şirketimiz bizden en yüksek puanı alan şirket olmuş. Neye göre puanlıyoruz? Açıklama kısmında puantaj sistemini anlattığım bir video mevcut. Onu izleyerek puantaj sistemimi tanıyabilirsiniz dostlarım. Herhangi bir birkaç puantaj analiz videomu da izlediğinizde tam olarak kafanızda oturacaktır. Kısaca özetlemem gerekirse şirketleri ve hisseyi bütünsel bir şekilde analiz ediyoruz. Başarılı yönlerine puan veriyoruz. Gelişimini puanlıyoruz. Böylece sektördeki en iyi performans gösterme potansiyeli olan şirketleri bulup çıkartıyoruz dostlar. Tabii ki de sadece şirketsel bazda değer biçmek tek başına yeterli değildir. Hisse performansını da ölçmemiz, değerlendirmemiz gerekiyor dostlarım. Arz ve talepte değişmeyen bir kural vardır. Bir ürünün adedi az ise fiyatı artar. Aynı zamanda talep de çoğalırsa yine aynı şekilde fiyat artar dostlarım. Dolayısıyla bizim halka açıklık oranı az olan hisseleri tercih ediyoruz. Toplam lot sayısı az olan hisseleri tercih ediyoruz. Yani sadece halka açıklık oranı düşük olması veya toplam lot sayısı düşük olması yeterli değildir. Puantaj sistemimiz zaten bu yüzden var dostlarım. En iyi para yöneten, en iyi ticaret yapan, en iyi yatırım yapan, en iyi varlıklarını arttırıp borçlarını azaltan şirketlere odaklanıyoruz. Ve aynı zamanda halka açıklık oranı düşük, toplam lot sayısı düşük olan hisselere odaklandığımız zaten bu şekilde bir tablo çıkıyor ortaya. Tuborg bizden yirmi dokuz puan almış. Dördüncü en iyi performans gösteren şirketimiz olmuş. Halka açıklık oranı olarak yüzde beş ikinci. Toplam lot sayısı olarak da top dördüncü şirketimiz olmuş. Dolayısıyla Tuborg kendini bizim istediğimiz yönde öne çıkarabilmiş. Bir diğer yandan Pınar Sütümüz var. O da yine yirmi dokuz puan almış. Burada halka açıklık oranı biraz yüksek. Lakin toplam lot sayısı da yedinci sırada. Puantaj sistemimize göre dostlar, Tuborg ve Pınar Süt sektörün diğer oyuncularına göre daha yüksek performans gösterme potansiyeline sahip. Peki biz bu şirketi hemen almamız gerekiyor mu? Hemen alabilir miyiz? Tabii ki de hayır. Öncesinde teknik analiz bilimine başvurmamız gerekiyor. Doğru alım satım noktalarını belirlememiz gerekir dostlarım. Kademeli bir şekilde alım, Kademeli bir şekilde satış gerçekleştirmeliyiz. Türk Tuborg için ilk güvenli alım noktamız otuzların altından ilk güvenli alımımızı gerçekleştirebiliriz dostlarım. Zaten yaklaşmış, sonra bir geri çekilme yapmış. Daha öncesinde de buraya gelmişliği var. Sonra tekrar bir sıçramasını gerçekleştirmiş. Buradan tekrar bir fiyatlanacaktır. Bir diğer güvenli alım noktamız ise yirmi bir altmışın altı ve son olarak da üçüncü alım noktamız on üç liranın altına geldiğinde de üçüncü alımımızı gerçekleştiririz dostlarım. Her analizde ben söylüyorum. Yine tekrar etmemde bir sakınca yok diye düşünüyorum. on üç liralara gelmez diye düşünmeyin. Gelip gelmemesinin zaten bir önemi yok. Biz burada güvenlik marjımıza uygun bir şekilde alım satım gerçekleştirmemiz gerekiyor. on bin T L'lik bir bütçeniz var ise ilk alımınızı üç bin lira olarak buradan, ikinci alımımızı buradan, üçüncü alımımızı buradan. Yani bütçeyi üçe bölüyoruz dostlarım. Buraya on üç lira hiç gelmezse sorun değil. yirmi lira hiç gelmezse sorun değil. Belki de buraya bile hiç gelmeyecek. Buradan alıp başını gidecek, biz alamayacağız. Hiç sorun değil. Her sektörde böyle fırsatlar var dostlarım. Biz her sektör için bu şekilde analiz yapıyoruz. Bütünsel bir analizin sonucunda zaten bu hisseye erişiyoruz. Sonrasında doğru alım satım noktalarını belirleyerek kademeli giriş çıkışlar yapacağız. Bunu zaten her sektörde yapıp devam ettirdiğimiz sürece dostlar giderek zenginleşeceğiz. Yani olması gereken zaten bu şekildedir. P N Süt'e bakalım. Evet, Pınar Süt Mamulleri şirketimiz ilk güvenli alım noktamızın altına kadar düşmüş. Buradan ilk alımımızı gerçekleştirebiliriz zaten. Sonrasında ikinci alım noktamız ise yirmi sekiz lira bandı. Yani otuz iki ile yirmi dört lira aralığından otuz iki yirmi beş aralığından herhangi bir fiyattan fiyatlanabiliriz. En güvenli alım noktamız ise on altı liranın altına indiğinde en güvenli alımımızı da gerçekleştirmiş oluruz dostlarım. Yani hissemiz seksen liraya kadar gitmiş. Büyük ihtimalle yetmiş liralardan seksen liralardan bu hisseyi alanlar var. Yani aldı başını gidiyor diyerek. Ama ne olmuş? Hisse tekrar kırk lira bandına geri düşmüş. Yani bu yirmi liraya da geri düşebilir. on liraya da geri düşebilir. Buradan alıp başını beş yüz liraya da gidebilir. Ama neyin ne zaman olacağını biz bilemeyiz. Biz analizimizi yaptık. Doğru alım noktalarımızı belirledik. Bütçemiz doğrultusunda kademeli alımlarımızı da gerçekleştirdikten sonra dostlarım uzun vadede kaybetmek diye bir şey yok bu sistemde. Sizlere pin bar ve engulf formasyonlarını tanıtayım. Yani daha doğrusu mum formasyonları. Şöyle yakından, biraz daha yakından bakacak olursak şurada bir sarı görmüş olacaksınız. Aynı zamanda bunun işareti de alt tarafta, yani doji olarak adlandırılıyor. Pin bar da diyebiliriz. Örneğin şurada var. Bunlar daha çok çok geniş kapsamlı olanları oluyor. Daha böyle minik olursa eğer daha çok işlevsel olabilir. Güvenli alım satım noktalarında oluşan bu doji barları daha güçlü bir hareketin sinyalcisi olabilir. Bakalım hiçbir örneği var mı? Örneğin şuradaki bir doji, onun öncesindeki şurada olan yeşil de engulf dostlarım. Bunları teknik analiz eğitim serimde çok daha detaylı bir şekilde bahsediyorum. Eğer teknik analiz konusunda kendinizi geliştirmek istiyorsanız mutlaka tamamen ücretsiz olan eğitim serisini bitirmenizi öneririm. Zaten bugün başlasınız, bir haftada çok rahat bir şekilde bitirirsiniz. Ama kafanızın net olduğu bir zaman aralığını seçerseniz çok daha iyi olur. Örneğin şu güvenli alım noktalarında üç kere sürekli alttan engulf sinyalini yakmış. Şu engulf aslında bir kırmızı küçük mum yanına büyük bir yeşil mum anlamına gelir veya bunun tam tersi de olabilir. Bir büyük mum, bir küçük mum. Yani sinyal olarak baktığımız zaman her türlü büyük küçük mumu engulf olarak adlandırıyor robot. Biz buradan yani güzel ve kaliteli olanlarını seçmemiz lazım. Mesela şunun gibi. Şu gerçekten iyiymiş yani yarı yarıya. Bu gerçek bir düşüş engulf'u. Sonrasında zaten yeşil olanın düzeltmesini yapıp tak aşağı doğru vurmuş. Dojileri ise daha çok engulf'un yanlarında ve güvenli alım noktalarında görürsek daha işlevsel olabilir. Bunu zaten söylemiştim. Burada oluşan doji bar, bunun öncesindeki mini engulf ve bir yükseliş sinyalini buradan başlatıp götürmüş. Doji'nin mantığı da yukarı doğru bir iğne atıyor, aşağı doğru bir iğne atıyor ve başladığı yerde bitiriyor olması. Burada aşağı doğru bir iğne atmamış ama sadece yukarı doğru bir iğne atmış. Burada biraz daha yakınlaştıralım. Yukarı doğru bir iğne atmış, sonra başladığı yerde bitirmiş. Şöyle biraz daha geçmişte bakacak olursak şu biraz daha iyi bir örnek oldu. Başladığı yerde bitirmesi, bir yukarı bir aşağı iğne atması doji sinyali vermiş oluyor bize dostlarım. Yine aynı burada bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada yine bir tane daha var. Tabii bunlardan çok olabilir ama burada önemli olan hangi noktada bunların olduğu. Yani şu noktadaki daha kıymetli. Çünkü bizim güvenli alım noktamızın başlangıç noktasında oluyor ve sonrasında da bir engulfumuz var ve sonrasında gördüğünüz gibi rally yukarı doğru basmış gitmiş. Yani bu kırmızı olan bölgeler aşağı yönlü bir engulf sinyali vermiş. Örneğin şurada bakacak olursak bir engulf yapmış şurası ve sonrasında tekrar aynı bir önceki engulf'un seviyesine gelip aşağı doğru yeni engulfler oluştur oluştur aşağı doğru kendini götürmüş. Sonra bir yukarı çıkmış, tekrar bir engulf aşağı doğru. Yani bu aşağı olan sinyali burada başlatmış aslında. Biraz daha yukarı doğru çıkacak olursak aslında ilk buradan da başlamış. Belki daha yukarı bakacak olursak burada bir ikili tepe durumu söz konusu ama o an için anlamak bu şekilde kolay olmayabilir. Tam olarak bu aslında bir ikili tepe sayılmaz. Dediğim gibi dostlar, teknik analiz videosu değil. Gıda sanayi sektörünün en iyi performans gösteren iki şirketin tanıttığım videoydu bu. Ama analiz yaparken mutlaka indikatörlere, formasyonlara değinmek istiyorum. Videoyu daha fazla uzatmayayım dostlar. Eğer bu alanda kendinizi geliştirmek, eğitmek istiyorsanız teknik analiz videomu mutlaka baştan sona bitirmelisiniz. Bir sonraki sektörde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.